Herkese merhaba. Günlük temizlikteki yardımcımız Porçöz Küçük Ev Aletleri Temizleyici ile kahve tutkunlarının en sevdiği mutfak aletlerinden birini temizleyeceğiz. Espresso makinesini. Porçöz Küçük Ev Aletleri Temizleyici ile espresso makinesinde zamanla biriken ve cihazınızın performansını düşüren kirecin nasıl kolayca temizlendiğini görelim. Yarım şişe yani iki yüz mililitre Porçöz Küçük Ev Aletleri Temizleyiciyi boş bir kap içine boşaltıyorum. Üzerine aynı miktarda su ilave ederek temizleyici karışımı hazırlıyorum. Hazırladığım bu karışımı temizlenecek cihazın su haznesine üreticinin ürün kılavuzunda belirttiği miktarlarda koyuyorum. Yine kılavuzda yer alan kireç çözme adımlarını takip ederek temizleme işlemini gerçekleştiriyorum. Temizleme sonrasında cihazımı en az iki kez temiz suyla duruluyorum. Artık espresso makinemi gönül rahatlığıyla kullanabilirim. Porçöz gibi güçlü, sizin kadar hassas temizleyici ailesiyle temizlik çok kolay. Daha fazla çözüm videosu için kanala abone olmayı unutmayın. Soru ve yorumlarınızı bekliyorum.